Tamam. Bunu da al.
Sonra müdürüm oldu.
Sonra seni seviyorum de.
Hamdi abi benim için çok önemli bir isimdi. Gerçekten İzmir'in e, duayen gazetecisi. E, yazdıklarıyla, idareciliğiyle, Göztepe'liliğiyle e, birlikte gö- görev de yapmıştık Göztepe'de. Birbirimize takılırdık, şakalar yapardık. Onu çok arıyorum. Gerçekten bir şey olduğu zaman e, kentle ilgili fikirlerinden alınabilecek e, bilgi dağarcığı, entelektüel kişiliği çok iyi olan, çok iyi bir aile babası olan, çocuklarına çok düşkün ve İzmir aşığı bir abimdi. Arada sırada yaz döneminde de buluşurduk. Erol abi işte, Mehmet Ali abi falan hep beraber. Oradaki en fazla takılma noktası bendim. Bana çok takılırdı. Ee, ama onun esprileri, onun bana takılmasını özledim. Çok çabuk geçti bir sene. Günler geçiveriyor zaten. Ama gerçekten onun bizde çok büyük hatırası var. Bende çok büyük hatırası var bir kere. Onu özlüyorum Hamdi abim. Işıklar içinde uyusun.
Amin.
Amin.
Hamdi ile ilgili birçok şey söylenebilir. Ama tek bir şey söyleyebilirim. Çok dürüst, çok çalışkan ve mesleğine aşık bir arkadaşımızdı. Bir yıl oldu. Hala onu çok özlüyorum. Hala onu aklıma geldikçe anıyorum. Bana göre çok erken gitti. Mekanı cennet olsun.
Amin.
Hamdi abiyle hem meslek yaşamında hem e, dostlukta kırk yıla yakın e, ortak bir serüvenimiz oldu. E, birlikte çalışma e, onurunu yaşadım. E, gazeteciliği e, esas olarak gazetecilik serüvenini onun gibi bir ustadan e, öğrendiğim için hakikaten mutluyum. Bana da muhabirlik yıllarında çok şey öğretmiştir. Bir ustam da burada Esat abi. Hakikaten ondan çok şey öğrendim. Hamdi abi insanlığıyla da e, iz bıraktı. İnsanları üzmek istemeyen, vicdanına dayalı, e, aklını kullanan, yüreği güzel olan bir insandı. O güzelliğini, o sevgisini e, hayatının sonuna kadar e, korudu.
Hani tıpkı bir şa- şiir yazar gibi kendi hayatının e, şiirini hem mesleğiyle hem insanlığıyla yazdı ve hepimizin gönlünde iz bıraktı. O iz hep onunla ve bizimle birlikte yaşayacak. Ruhu şad olsun sevgili Hamdi abi.
Öncelikle nurlar içerisinde yatsın. Hep ona usta dedim. Erol çok iyi bilir. Meltem bilir. Bir adamla bu kadar yıl uğraştım. Her gün alt etmeye çalıştım. Çünkü aramızda korkunç bir rekabet vardı. Döndürür döndürür haberi atlatırdı. Ertesi gün e, tartışırdık, kavga ederdik. Ben giderdim ona. Beni çok raydan çıkarmaya çalıştı. Ama hiç gazına gelmedim. Çünkü beni çok seviyordu. İnanılmaz seviyordu, inanılmaz saygı duyuyordu. Son anına kadar da zaten beraberdik. Allah rahmet eylesin. Hayatta herkesin böyle bir dostu olsun.
Hamdi ile ilgili konuşan tüm dostları ortak duygularımızı belirttiler. Ben de üç noktada Hamdi ile çok özel dostluğumuz vardı. Bir kere yani bunun altını çizmek lazım. Hamdi İzmir'de, Ege'de gazetecilik konusunda eline su dökülmeyecek kadar çok değerli bir gazeteciydi. Allah rahmet eylesin. İyi bir dosttu. Önce onu da söyleyeyim. Gazeteciliğin ötesinde iyi bir dost. Dostluğunun hakkını verebilecek kadar fedakar bir insandı. Bu anlamıyla güzellikleri hiç unutulmaz. Biz onunla sadece bir gazeteci değil, bir dost olarak yaşadık. Ve iyi bir insandı, iyi bir aile reisiydi. Sevdiklerini korumak, kollamak, sevdiklerine bir şeyler yapabilmek için çok fedakar bir insandı. Bugün onun aramızdan ayrılışının birinci yıl dönümü. Ee, tüm başta çocukları ve sevgili eşi olmak üzere tüm akrabalarına başsağlığı diliyoruz. Dostlarına Hamdi ile ilgili bundan sonraki süreçte de onun anılarını yaşatma konusunda büyük görev düşüyor. Onları da yerine getirmeye çalışacağız. Allah yattığı yeri cennet mekan etsin. Herkese sabır diliyoruz.
Üzere Hamdi ile uzun yıllar beraber çalıştım. İç içeydik, bir kardeş gibiydik. Arkadaşları var, dostları var. Hep beraber el birliğiyle bunu rahat rahat yaparız.
Ben de çalıştığım süre içinde yani tanıdığım enteresan insanlardan biriydi. Biraz önce şekerli dedi ya, tam şekerliydi. Orta şekerli. Levent abinin söylediği gibi hem atarlı hem tutarlı. Müthiş bir adamdı. Allah rahmet eylesin. Diyecek bir şey yok.
Yani bu kadar güzel konuşmaların, kelimelerin arkasında hani bir şey hazırladım ama gitti. Gerçekten hani hiç e, anlamı yok. Çünkü o kadar güzel kelimeler, o kadar güzel cümleler söylendi ki, o kadar güzel duygular. Tüm sevenleri zaten burada. Bütün arkadaşları, dostları, çocukları, ailemiz, hepimiz yakınları. İyi ki hayatımıza dokunmuş. Herkesin bir hayatına dokunmuş. İyi ki tanıma fırsatımız olmuş. Yattığı yer incinmesin. Sizlerin olması bize güç veriyor. Sizlerin bizim yanımızda olmanız, inanın bize, bana daha çok güç veriyor. Herkese çok teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı. Nurlar içinde yatsın. Mekanı cennet olsun.
Amin.
El Fatiha.
Hüseyin uzatsana oradaki dostlara da.
Mikrofonu al. Yüzün görünmüyor.
Gel.
Gel.
Çiçeği de sana veriyorum.
Ver.
Herkes alsın. Şöyle arkaya. Gel beraber koyalım. Sonra en son şimdi, şimdi ayaklar çamur olmasın.
Yazın.
Pembe beyaz mıydı?
Bir yere gidiyor. Anneannenle misin? Daha çok. Bir yere, bir yere gidiyor musun? Spora falan gitmiyor. Ha, Çeşme'desiniz. Tamam. İyi, hadi bakalım, görüşürüz.
Evet efendim, çekiyorum. Teşekkürler.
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 İyi.